Evet, kampın üçüncü günden tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sırt, arka bacak, kalça günümüz var. Kalçada güzel kalça makineleri var. Ama tabii ki ben sadece bir hip thrust yapıp bırakırım. Sırtı normalde şöyle bir şey var. Ee, çarşamba günü off vermek zorunda kaldım. Ama benim çarşamba günü sırtım vardı. Şimdi hafta iki gün sırt yaptığım için bir çarşamba bir cumartesi normalde sırt yapıyorum. Ama bu sefer yolculuk olduğu için perşembe sırt yapmak zorunda kaldım ve gerçekten sert bir idman attım. Onu da zaten koydum birinci günümüzdü. Ee, şimdi bugün lat odaklı sırt var. Çünkü yani kanatlarım aslında birazcık eksik kalıyor vücuduma göre. Eksik kalıyordu diyeyim aslında. Şu an birazcık daha dengelendi, güzel bir şekilde duruyor. Hatta eksik diyebileceğimiz bir seviyede değil şu an. Ee, kanatlarım eksik kaldığı için eskiden iki yıl önce ben iki tane sırt günü koydum. Mantıklıydı yani benim için. Bir tanesi lat odaklı. Ee, üç tane hareketim bulundu. Daha çok kanat odaklı, barfix çektiğim, lat pull down yaptım veya dumbbell row yapıp kanatlarımı iyice esnettiğim hareketlerdi. Ee, şimdi perşembe gittiğim için sırtım birazcık hamlı. Yani bugün cumartesi, aradan işte iki gün geçti. Sırtım birazcık hamlı ama sırtı yine bir şekilde yapmaya çalışacağım. İki gün de geçse kanat odaklı birazcık kan gitsin, e, sırtımıza. O şekilde yapacağız. Sonrasında zaten arka bacak kalçamız var. Bugün aslında benim için önemli olan şey arka bacak kalça. Yani çünkü podyumda fark yaratacak şey o. Sırtım zaten iyi. Güzel bir şekilde duracağını umuyorum. O yüzden benim için önemli olan şu an arka bacak kalça. Yani sırtta birkaç hareket yapıp hemen arka bacak kalçaya geçeceğim. Zaten antrenmanı göreceksin. Şu an ben nerede olduğumdan bahsedeyim. Arkadaşlar spor yolu. Normalde arabayla gidiyorum. Fakat bugün kendim gitmek istedim. Hem birazcık kardiyo amaçlı hem birazcık temiz hava alayım diye. Şöyle göstereyim. Böyle bir yol gerçekten çok huzurlu normal <laughs> ama şu anda huzurlu fakat sisli hava bayağı bir böyle. Hani kamerada ne kadar sis gözüküyor, ne kadar gözükmüyor bilmiyorum ama yazın ben buraya geldiğim zaman gerçekten yani felaket oluyor. Havadan güneş vuruyor. Yani sol tarafım tarla, sağ tarafım orman. Yani gerçekten bayağı bir sarıyor normalde. Şu anda bu havada tabii ki de sarıyor. Böyle bir kardiyo ve temiz hava. Hem sizlere bunu göstereyim diye video kaydını burada başlatmak istedim. Buradan spor, yani yaklaşık aslında evden spor otuz dakika sürüyor. Belki işte otuz beş dakika falan sürüyor. Ee, şu anki olduğum yerden bir on beş dakika mesafemiz var. Ben burada yürüyüp kardiyomu yapayım. Salonda size görüşürüz. Evet, salona geldik arkadaşlar. Kampın üçüncü günü başlar. Önce bir sırt egzersizleri seçmem lazım ama bundan hemen önce bir küçük ısınmadan ve antrenmana başlamadan önce beslenmemden bahsedeceğim. Şu an e, haftalık iki gün form çekimimiz oluyor. Bir, bir tanesi çarşamba günü, bir tanesi cumartesi günü oluyor. Cumartesi günü yani bugün bir tane daha form çekim vardı. seksen sekiz nokta dokuz kilo çıktım yani. Bayağı bir düştüm iki haftada aslında. Çünkü iki hafta önce doksan nokta iki doksan nokta üç kiloydum. Hani bir kilo, bir buçuk kiloya yakın bir kilo verdik.
Beslenmemiz birazcık daha düştü. Normalde on günlerde yüz yirmi gram pirinç, üç yüz gram patates yiyordum. üç çarpı yüz yirmiden pirinç. Bir tane de öğün üç yüz gram patates yiyordum. Tabii ki o kıymalı en sevdiğim öğün ama orası şu an bizi ilgilendirmez. <laughs> Off günlerde de yüz gram pirinç yiyordum. Şimdi off günlerdeki pirincim doksana düştü. on günlerdeki pirincim de yüz yirmiden yüz ona düştü. Yani öğün başı on gram düştük. Yine hala önceki yarışmaya göre, hatta bulk'ıma göre bile çok iyi yiyorum ama tabii ki de, e, belli bir yağ oranının altına düştükten sonra zorlanıyorsunuz. Ama yine de şükür çok iyi yiyorum. Kardiyom da beş çarpı yirmi beşten, yani beş gün yirmi beş gün, e, beş gün yirmi beş dakikadan altı çarpı otuz, yani altı gün otuz dakikaya çıktı. Bundaki amaç formu birazcık daha sertleştirmek, birazcık daha bir şeylerin gelmesi, birazcık daha fazla detay görebilmek. Bunlardan bahsetmek istedim. Bugün bunlar değişti form çekimimizde. Ama çok iyi ilerliyoruz. Kilomuz çok iyi düşüyor. Amaç zaten kilo düşmek değil. Çünkü podyum, e, podyuma çıkabileceğim maksimum kilo benim seksen dört veya seksen beş kilo falan olması lazım. E, şu an seksen sekiz kiloyken altı hafta varken hani rahatlıkla düşerim. Onda hiçbir sıkıntı yok o yüzden. E, şimdi sırt hareketlerinde ne yapacağımı seçeceğim. Ondan sonra sırta başlıyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anki gördüğünüz gibi, e, lat pull down'un başka bir varyasyonuyla başladık egzersize. İkisi ayrı oynuyor. Bayağı sevdiğim bir hareketlerden biri. İlk başta bununla bir latımız bayağı bir ısınsın. İki set girelim. Ondan sonra başka aletlerde bulacağız zaten. Şu an etrafımda çok fazla insan olduğu için birazcık zor şartlar çekim yapıyorum. Normalde fazla değil de şu an bu çevrede fazla. Şimdi rahatsız olmasın insanlar. Neredeyse fullledik ama ağırlık hala iyi çıkıyor. Şimdi birazcık daha ağırlık arttırma zamanı. Kamerayı bir anda bulamadım. Saklamıştım aletin oraya. <laughs> Dedim kamera nerede?
Bu lat pull down'un varyasyonu sanırsam Türkiye'de var mı yok mu tam bilmiyorum ama sanırsam var. Güzel vuruyor bu da. Ama çok da farklı bir şey değil zaten. Yani kolay diye ben bunu yapıyorum. Şu an hissiyat da birazcık daha çapraz geldiği için güzel vuruyor. Böyle imkanlar varken kullanmak gerekiyor. Makinenin birazcık e, mekaniği değişik arkadaşlar. İlk başta çekiyorsunuz ağır gibi geliyor, yine önceki kamp videolarına bahsettiğim gibi hafifliyor böyle, <laughs> anlamadım tam. Ama hissiyatı mükemmel. Ve normalde high row'ların açısı birazcık daha çapraz oluyor. Bu birazcık dikeye yakın çapraz. Yani farklı bir açı, hoşuma gitti. Birazcık high row'un T-bar versiyonu gibi hissettim. Ortadan daha bir şekilde kapatıyorsunuz havadan. Şimdi ağırlık arttırdım. İkinci sete başlayacağım. Diğerini de setten saydım çünkü bir on beş tekrar falan yaptım. Of. Yanıma tişört almamışım. Sadece sivit var. İçerisinde çok sıcak, ter döküyorum. Hava buz gibi ama burası sıcak. Of. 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 Çok değişik alet ya. Havada ağırlaşıyor, aşağıda hafifliyor. Böyle şey mi olur mu? Evet, şimdi iki hareketi bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, son hareket esnetme odaklı pullover makinesi yapacağız. Zaten önceki videolardan gördüğünüz. Ben bu hareketi bayağı bir sevdim. Kullanışlı. Ama tabii ki dikkat etmek lazım. Çünkü omuz sırtınız çok esniyor. Esnerken de çok arkaya giderse Sırtınız yırtılabilir. Hello.
Wenn du fertig bist, lässt du es so sein, gell?
Uh-huh.
Also was drauf ist, lässt du einfach drauf, gell?
Uh, no English.
Äh, please.
The weight in here.
Okay. Yes.
You use?
Yes.
Okay.
Äh, when finish, eh?
Okay, thank you. Okay.
Okay. Coming. Huh?
Okay, okay.
Okay. My name is Fred.
Are you, my name is Emre.
Emre.
Remember me?
Yeah.
The before years?
Yes.
We talked once.
Ah.
Like two years ago. Do you remember me?
Yeah.
Do you remember?
Yeah.
<laughs> Okay, you don't understand.
Okay, yeah. English is small, oder?
Yeah, yeah. Uh-huh. We talk, we um, speak two years, two year old. Two year.
Aha.
Uh-huh.
Du, ah, zwei Jahre.
Two year. Yeah, yeah, sorry.
Ja, two, ja. Okay, okay.
Zwei, <laughs> zwei, zwei year.
Ja, ja, okay.
Yeah.
Komm ich schon, komm ich.
Okay, okay. <laughs>
Ah,
Bu dayıyla iki yıl önce konuşmuştum. Hatırlıyor musun dedim, alkolik birine benziyor birazcık. Hatırlamadı, ağırlıklar kalsın diyor çalıştıktan sonra, tamam dedim ben de. Oh. Bu harekette niye hissedemedim bilmiyorum. Ya bu birazcık yukarıda kalıyor da ondan mı acaba? Bilmiyorum, birazcık aşağıya alayım. Dur, çok oldu bu. Heh. Bir de ağırlık takabilirim ben buna ya bir. on beşliklerden takayım. Ya sakatlanmaktan da bir yandan korkuyorum. Ama takalım bakalım. Alkolik dayı çok tatlı ya. Alkolik değil de. Tipi tam öyle. Zamanında çok içmiş belli. Önceki yıllarda da konuşuyorduk. Sanki İngilizcesi birazcık daha iyiydi. Kötü. Unutmuş mu ne yapmış? Konuşuyorduk çünkü, hatırlıyorum. <laughs> Veya ben konuştuğumu sanıyordum. Bu sefer bu sette güzel hissettim. Hem ağırlık arttığı için hem de birazcık daha sehpayı aşağıya aldım. Sırtım daha güzel esnedi. Arkadaşlar bu sırtın son hareketiydi. Bugün zaten sırtımız lat odaklı olduğu için daha fazla bir şey yapmayacağız. Şimdi arka bacağı makinelerle ısıtacağım. Makinelerle birkaç set gireceğim. Ondan sonra Romanian deadlift'te arka bacağımı ısıtım bir şekilde hazırlamam lazım. Çünkü bugün yüz kırk kilo yapmak istiyorum Romanian'da. Bakalım.
Adamlar beni çağırdı, bakalım ne isteyecekler benden. Galiba pozlattıracaklar. Ya kızacaklar üstümü çıkardım.
Ja, mal eins Achtung.
What?
Zeig mal einen, komm. Ich will schon schauen.
Okay. <laughs> I'm coming. Do you want to? Yeah, okay.
Ja.
Oops. Oh my sweet.
Ja, das glaubst du nicht unter dem Bauch, gell? Er ist nicht extrem schwer, aber es ist brutal voll.
Sicher nicht.
Ja. Kann ich schon vor? Ja, aber das deutlich hinterher.
Hat das der Fabio gesehen?
Aber er ist für. Äh,
Hä?
Ja, er ist anders.
Ja, umdrehen.
Evet, kayıtlıyız yine arkadaşlar. Demin çok tatlı bir an oldu. Yani çekebildiğimi çekmeye çalıştım. Ee, salonun sahibi bana seslendi arkadan. Gel gel buraya diye bağırdı. Ben tam anlamıyorum. Almanca söylüyor çünkü. Ben mi dedim? Evet dedi. Gittim adamın yanına. Adam sonra üstünü çıkar yaptı bir anda. Böyle işte dört beş kişi vardı orada. Üstümü çıkartayım yaptım. Evet dedi. Üstümü çıkardım. Pozla falan yaptı. Adam kendi telefonundan videomu falan çekti. Zaten o anları buraya koydum ama ne kadar çıktı ne kadar çıkmadı gerçekten hiçbir fikrim yok. Ya gerçekten böyle şeyler çok mutlu ediyor. Hani yarışmama şurada kırk gün kalmış. Adam benim fiziğimi beğeniyor, çağırıyor, kendi salonunda soyunduruyor, pozlattırıyor, videomu fotoğrafımı çekiyor. Yani gerçekten hoş olaylar. Bayağı mutlu oldum. Sırt yapmıştım, şimdi arka bacakta sıra. Hani o kadar motiveyim ki ağırlıkları patlatma zamanı gelsin. Tabii ki de antrenmanın yüzde ellisi bittiğine göre bu shaker'ın da bitmesi lazım. Bugün içinde karnitin yok çünkü yolda yürüdüğüm için e, onda karnitin almıştım. Öncesinde almıştım yani. Şu an bunun içinde glutamin ve intra workout var. Dönüyor mu ya? Neyse.
Normal leg curl'den de çok bir fark yok. Gidip her şeyi övdüğüm gibi bunu da övmeyeceğim ama güzel bir hareket tabii ki de yani. Farklı bir açıyla vuruyor. Dead People dinliyoruz. Ups. Telefon düştü. Dead People. Boom. Working in here or not?
Uh, no, you can use
Okay, thank you. Şimdi Romanian deadlift'i kurma zamanımız geldi.
Können wir schon, ja.
Oh.
Ich will mal hundertdreißig habe ich ja letztes Mal gestartet.
Oh. Oh. Okay.
Aber das ist auch nicht schlecht.
Up.
Er ist jetzt viel
Up.
Aber wir schon noch zwei Zehner und nachher Ich probiere auch. Also das Set. Shit, Alter. Das ist verdammt. Ja, ja, ja. Und ich sage, probieren, wie breit.
Evet arkadaşlar, Romanian deadlift bitti. Hip thrust'a geldim hemen. Hip thrust'a felaket odaklı gittiğim için çok konuşamadım. Halimden görüyorsunuz zaten idman birazcık uzadı. Çünkü içeride bayağı bir konuştuk ettik, form check yaptık adamlarla. Yani gerçekten fiziğimi çok beğendiler. Videoda zaten hepsi var. Umarım ses kaydı düşmüştür de <laughs> izleriz birlikte. Ben de bilmiyorum çünkü ne konuştular ne yaptılar anlamadım çünkü bir anda gerçekleşti her şey. Şimdi hip thrust'ın son setine gireceğiz. Sonra finito. Evet arkadaşlar, hip thrust da bitti. Kampın üçüncü günün idmanları biter. Umarım bu videoyu da sevmişsinizdir. Hala abone değilsiniz, abone olup be- videoyu beğenmeyi unutmayın çünkü beğenmenin bayağı bir faydası varmış. Dördüncü videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.